iki bin on dört yılının Şubat ayında oğlum araç içi bir trafik kazası geçirdi. Sağ kafasının sağ tarafından bir darbe aldı. Darbe neticesinde üç buçuk ay bir yoğun bakım süreci. Sonrasında da yaklaşık sekiz ay e, palyatif bakım süreci yaşadık biz. Olabildiğince Okan'ı sağlıklı tutmaya çalışıyorum. Olabildiğince konforlu yaşatmaya çalışıyorum. Bu konuda da e, birçok insan e, bize de destek oluyorlar. Yani şöyle, kurumsal anlamda değil ama insani anlamda iletişimlerini kesmediler. Samimiyetimle söylüyorum, bu evde sağlık ekibi vardı bir zamanlar. Sonra lavetler, işte her şeyi bir çat, tek çatı altına toplamışlardı. Bu hekimimiz emekli oldu, Konya'ya yerleşti ve her bayram Okan'ı ziyarete gelir. Yani palyatif bakım, evde bakım böyle bir, e, bir ne derler, bir, bir ilişki ağı. Yani e, bu anladığımız anlamda standart, e, ne, ne diyeyim, doktor hasta e, ilişkisi gibi değil. Daha çok böyle bir e, insani da tarafı ağır basan bir ilişki. Okan Ege Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde öğrenciydi İzmir'de. Sömestr tatiline geldi Ankara'ya. yirmi bir yaşındaydı ve bir daha dönemedi. Şimdi otuz yaşında. Ee, yani dokuz yıldır bu hayatı yaşıyoruz. Elbette bu hayatı tek yaşamak büyük ee, özveri istiyor, güç istiyor, enerji istiyor, motivasyon istiyor. Kaldı ki e, sonuçta bahsettiğim benim oğlum yirmi bir yaşındaydı, hayalleri vardı, umutları vardı. E, bizim ona dair planlarımız vardı. Hepsi bir anda boşa çıktı. E, ve tek derdimiz Okan'ı sağlıklı tutabilmek oldu. Öyle olunca insanın psikolojik olarak çökmemesi büyük mucize. Ha, bu konuda işte dediğim gibi palyatif bakım bize destek oldu. Hem psikolojik anlamda hem manevi anlamda destek oldular. Sonrasında Okan'la yaşamayı öğrendikten sonra e, Okan'ın hayat tarzının bu olduğunu anladıktan sonra da biraz daha e, kolaylaştı diyebilirim hayatımız.